Yorumunu yapacak Bünyamin Gezer'le birlikte ve elbette Trabzonspor'da kazanarak yoluna devam ediyor. Orada da iptal edilen bir gol var. Bünyamin Gezer'den dinleyeceğiz. Oyunun nasıl olduğunu Tarık Üstün bize aktaracak Bünyamin Gezer'le birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Bugün iki önemli karşılaşma vardı. O yüzden hızlı bir şekilde devam edelim ama bir de tabii Osimhen Yunus konusu gündeme geldi. Yönetmen biraz bence karıştırdı.
Tercih mi etti? Yunus'u mu tercih etti?
Yunus'u tercih etti ama orada Sané'ye aslında bir tepkisi var Osimhen'in. Görüntülerle anlatırız. Osimhen'in golden sonra da kimi gösterdiğine dair iddialar varken sence Tarık abi?
Bence Icardi'yi göstermiştir.
%100. Tüh, keşke ilk sana sorsaydım. <laughs>
Ben de Icardi diyecektim.
Buyur hocam.
Orada da Icardi'yi gösteriyor. Ne Yunus'u ne Zaniolo'yu gösteriyor. Icardi'yi gösteriyor ve Icardi'ye sarılıyor. Görüntülerle birazdan anlatacağız. Daha yayının başında bunları söyledik. Özeti izleyelim değerli <laughs> seyirciler. Z Korner kaydı. Böyle hemen başlayalım. Tarık Üstün nasıl bir Galatasaray izledik. Barış Alper'in kadroda olmadığı bir mücadele. Osimhen çok istekliydi. Sané ilk yarıda Galatasaray taraftarının böyle yüreğine su serpen bir oyun ortaya koydu mu?
İkinci yarı da bence de. İlk yarı, ikinci yarı fena değildi gene bence.
Bakalım. Yorum sizde.
Şimdi şöyle Galatasaray'la ilgili konuşmaya başlarken birinci hafta ne de söylediysek aynı böyle devam edecek gibi görünüyor. Hani muazzam bir maç mı oynadı Galatasaray takımı? Bence hayır. Ama böyle gidecek, göreceğiz yani. Çünkü sezona en iyi giren oyuncusu yok demiyor muyuz? Sezona en iyi başlayan oyuncu Barış Alper demedik mi? Hani gücüyle, kuvvetiyle, skora olan katkısıyla kendini geliştirerek gidiyor dedik. E yok. Sol bek çocuk geliyor, ön tarafta iki tane gol atıyor. Asist de yapabilecek paslar atıyor aslında. Yani demem o ki ön tarafta oynayan özellikle oyuncuların kalitesi ve Galatasaray takımının kadro kalitesi zaten Türkiye Süper Ligi'nde Kayserispor gibi aslında biraz da tehditkar takım karşısında bile çok rahat 4 tane atabiliyor, 3 tane kaçırabiliyor. Maç 3-7, 3-8 falan bile bitebilirdi. O kadar ağır bir maç olabilirdi yani. Bunları söyledikten sonra bir benzerlik söylemek istiyorum. Şampiyon oldukları sene özellikle Icardi'nin arkasında oynayan üçlüyü hatırlıyoruz değil mi? Kerem, Yunus ve Mertens. İki kanatta Yunus ve Mertens. Zaman zaman Barış sağ bek pozisyonda da oynamıştı. Icardi'nin arkasında oynayan oyuncuların o kadar hareketli olmasından dolayı muazzam işler yapıyorlardı. Şimdi artık Leroy Sané geldi. Yunus'la beraber sol kanatta da kim oynarsa oynasın artık. Görünen o ki Osimhen, Icardi bunlar varsa eğer hem Leroy Sané hem Yunus kısa boylu, çabuk, yetenekli oldukları için ve çabuk düşündükleri için Takım sete oturduğunda çok iyi oynuyorlar bu işi. Hocanın hep bahsettiği önde oyun. Büyük takımın önde oyununu çok iyi yapan bir takım Galatasaray takımı. Ama Galatasaray takımı başka bir şey daha yapıyor. Çok da iyi kontratak takımı oldu bir taraftan da. Yani Türkiye Süper Ligi diyoruz ama Türkiye Süper Ligi'nde bile kontrataktan golü buluyorsun. Kontrataktan gidip maçı çevirebiliyorsun. İkisini birden yapan bir takım haline geldi ki ben buna katılıyorum işte. Büyük takım set oyununda çok iyi oynayacak. Gerekirse sürpriz bir oyuncu gelecek, oradan Torreira şut atacak, direkten dönecek, gol olacak. İki tane oyuncu çok yetenekli çalım atıp rakibin dengesini bozacak, araya koşular atacak. Gerekirse topu kaptığın zaman 4x100 bayrak yarışı gibi rakip kaleye gidecek. Bunların hepsinin örneği vardı bugün değil mi? Ben hepsinin örneğini gördüm. O kadar güzel pozisyonlar var ki ben burada keseyim. Barış Alper'le ilgili fikrimi de ne zaman söylersen, sorarsan söylerim.
Bu arada Barış Alper'le ilgili şöyle bir durum oldu Bünyamin Gezer biraz önce. Makyaj odasında Birol Sevimli kameraman abimiz Tarık abiye bir soru sordu. Dedi ki <laughs> Barış Alper'i Okan Hoca mı burada kadroya almadı? O da birazdan sana anlatırım dedi. Yayında anlatacağım dedi.
<laughs> Anlatsın.
O da el mahkum zaten <laughs> dinleyeceğiz dedi. Yani kameraman olduğu için.
Mecbur oturuyor orada, dinleyecek.
Mecbur.
<laughs>
Bünyamin abi de öyle dedi kameraman abimiz.
Anlatsın abi.
Barış Alper'le ilgili Tarık Üstün'de demek ki bilgiler var.
Evet alalım.
Hoca bir ekstra bir şey söyledim. Hocayı dinlemedim ben. Okan Hoca'yı.
Hocayı o zaman dinleriz. Bünyamin Hoca'dan bir yorum alalım.
Tamam olur. Tamam.
Ondan sonra Okan Hoca'nın açıklamaları, sonrasında da hemen pozisyonlar.
Çünkü çok çok yanlış yerlerden tartışılıyor Barış Alper transferi. Biraz da benim tecrübem olduğu için o konuda bunu anlatmak istedim. Bilgi ve tecrübe karışık bir şeyler söyleyeceğim. Söylemeye çalışacağım.
Kaldı mı gitti mi?
O belli değil.
Öyle değil diyor.
Bir hafta sonra belli olur. İsimler bildirilecek çünkü. Şampiyonlar Ligi kadrosu ne zaman belli olur?
Bu hafta içinde belli olmaz mı?
İşte bu hafta içinde belli olacak yani.
Evet.
Belli olmalı.
Olmak zorunda.
Tabii olmak zorunda yani. Kadroda olacak mı olmayacak mı? Dolayısıyla bu birkaç gün içinde olay çözülür diye tahmin ediyorum ben.
Hocam Galatasaray'da Barış Alper konusuna birazdan geleceğiz elbette. Yunus'un performansı, Osimhen'in çok istekli olması, Leroy Sané'nin istekli olması, beraberinde de Leroy Sané'nin Osimhen'in top beklediği anlarda kaleye vurması. Bu konudaki yorumunu merak ediyorum. Galatasaray'da istekli oyuncu sayısı olarak mı değerlendirmek lazım bunu?
Fazla fazla yani Galatasaray istekli, arzulu. Yani baktığı zaman ön tarafı zaten her türlü işi yapabilecek oyunculardan kurulu. Günay'a parantez açmak istiyorum ya, kaleci gelmesin der gibi oynuyor. Yani hakikaten iyi işler yapıyor Günay. İşini iyi yapıyor. Bakıyorsun işte geliyor sol bek sol açık oynuyor. 2 gol atıyor abi.
Yani herkes atabiliyor. Ama şu var, Türkiye'de her zaman dediğim şey, çok az gol oluyor. Yani bugün iki takımın da çok daha fazla gol atması lazım.
Doğru.
Kayserispor'un da atması lazım. Yani Galatasaray'a karşı yakaladığın o pozisyonları sen atamazsan, değerlendiremezsen sana gelir yetenekli ayaklar 4 tane atar. Ha 4. gol belki sana iyi vurdu, çarptı, şu bu. Ama gördüğüm Bilal'in moralini bozdular. Yani düştü çocuk oyundan.
Tribünden atılan maddeler.
Tabii bakıyorum 5 tane net kurtarış yapmış yani çocuk. Ya olur ayağa kötü pas. Gol atmak için arkadaşını görmüştür, uzun pas oynamıştır, rakibe gitmiştir. Bilal'e yapmayın ya, hele de 100 maç oynamış çocuk ya.
Bugün de plaket almış.
Ya 100 maç oynamış, emek veriyor ya. Bunlar genç çocuk ya. Maçın başında elinden geleni yaptı. Direkten dönen topta parmaklarının ucu olmasa daha 5. dakika mağlup durumda başlayacaktın yani.
%100.
Çocuk kurtarışlarını yaptı. Ha kötü oynadı mı? Hayır. Ama olur yani, pas hatası yapar, gol atmak için uzun çıkmaya çalışır. Bir anda boş arkadaşını görür, atamaz. Bu kadar da çocuğu yapmayın yani bunu. Ona gelene kadar Cardozo'nun kaçırdığı ki Tarık Üstün'le ben çok beğeniriz.
Evet.
Ya neler yaptı bugün Cardozo? O yaptığı iyi işlerde kaleciyle karşı karşıya kaleye vuramıyorsun, out atıyorsun ya. Günay'ın kurtarmasına bile fırsat vermiyorsun yani. Bu kadar heyecanlanacak ne var yani? Nihayetinde bir lig maç oynuyorsun. Al, at. Belki 2-1 olacak, belki takımın canlanacak, belki daha şey yapacaksın. Yakalıyorsun bu pozisyonları, atacaksın abi. Yani en azından kaleyi tutturacaksın. Türkiye Ligi maalesef işte bak Trabzonspor gol yemiyor. İşte Galatasaray gol yemiyor. Çünkü Türkiye'de doğru düzgün santrfor yok abi. Yok.
Şöyle düşünüyorum bugünkü Galatasaray'ın oyununu. Hangi takım? Samsunspor, Göztepe ayıralım.
Evet.
Dört büyükler ayırıyoruz zaten.
Evet.
Biraz Başakşehir olur mu?
Olmaz.
O da mı olmaz? Yani bu takımlara hangi takım karşı gelecek?
Hocam sen Galatasaray'a karşı yakaladığın pozisyon, diyelim ki 3 pozisyon yakaladıysan bunun ikisini atmak zorundasın.
İyi vurmak zorundasın. Doğru söylüyorsun.
Atmak zorundasın yani. Çünkü her çeşit organizasyonu yapabiliyor bu takım. Galatasaray da çok gol kaçırdı değil mi?
Çok.
Evet.
İşte dediğim gibi 3-7, 4-7 bitebilir bu maç.
Ama çok gol kaçırmasına rağmen 4 tane atıp çıkabiliyor. Ama sen atamıyorsun. Sen yakalıyorsun, pozisyon buluyorsun. İşte Avrupa ile Türkiye Ligi arasındaki fark Galatasaray'da oradan ortaya çıkıyor.
Bu sene öyle olacak gibi görünmüyor hocam biraz daha.
O zaman hocam o noktaya pozisyon pozisyon geçip değerlendirelim. Uğur Doğan ve Murat Edir diyor ki iki maç var, pozisyonlara geçelim.
Evet.
Sonra Barış Alper konusuna gelelim. Tek tek pozisyonları değerlendirelim. Şampiyonlar Ligi sorusu da benim aklımda. Yani savunmada Galatasaray'ın verdiği bu açıklar. Yarın bir gün Bayern Münih'in, Juventus'un, işte City'nin Şampiyonlar Ligi'ndeki
Formasyonu değiştirecektir tabii canım. Başka bir formasyonla, başka oyuncularla oynayacaktır bence. Daha değişik bir oyuncu modeliyle oynayacaktır. Hani Torreira Sara değil de Torreira Lemina oynayacaktır belki. Belki Kaan'ı sıkıştıracak oraya. Sıkıştırmadı mı geçen sezonlarda Şampiyonlar Ligi'nin yüksek maçlarında? Hani isim olarak sadece örnek olarak veriyorum ama ön taraftan bir fedakarlık yapar eğer Bayern'le oynarsa ya da eğer City'yle oynarsa ya da eğer Napoli ile oynarsa. Napoli'yi katmayalım. Napoli bir enteresan maç olur da.
yani evet hocam.
Yani Şampiyonlar Ligi maçları tabii ki Türkiye Süper Ligi maçlarından farklı olur diye düşünüyorum ben. Her maçı ayrı ayrı, her maçı ayrı planla çıkacaktır diye düşünüyorum Okan Hoca'nın.
O zaman tek tek pozisyonlara böyle buyurun. Tarık Üstün.
Ya bir kere en mantıklı açıklamaları Okan Hoca yapmış. Ben dinlememiştim yani. Şu ana kadar bu süreçteki yapılabilecek en mantıklı açıklamalar hocadan gelmiş gördüğüm kadarıyla. Şimdi bu bir transferin üç ayağı vardır. Alan kulüp, satan kulüp ve oyuncu tarafı. Hiçbir şekilde iyi idare edilememiş bir süreç görüyorum ben Barış Alper transferinde her yönüyle. Şimdi oyuncu köle değildir kardeşim. Sen oyuncuya köle muamelesi yapamazsın. Ama oyuncu da sözleşmesi varken kafasına göre takılamaz. Yani bunun bir dengesi vardır. Oyuncu gitmek isteyebilir. Galatasaray'dan kazandığı paranın, ha onu da söyleyeyim, gelen teklif 8+1. Barış'a öyle 12, 13, 15'ler falan değil. 8+1 milyonluk kolay bonuslu 9 milyon avroluk bir teklif geliyor Barış'a. Çok normaldir Barış'ın ve cephesinin transfer yapmak istemesi. Ama yolu bu mu? Değil. İşte Körfez civarında, Arabistan Yarımadası'nda falan bu işler biraz öyle yürümüyor. Biraz garip yürüyor işler orada. Bildiğim için söylüyorum, bilgi olarak söylüyorum. Biz bu parayı verelim, sana da şu kadar para verelim. Arkadaşı suçlamak istemiyorum, temsilcisini. Başkaları da vardır muhtemelen bu işin içinde. Onlar da para kazanmak isteyecektir tabii ki. Benim oyuncum para kazanmak isteyecek. Ben para kazanmak isteyeceğim. Arabistan'daki takım satın almak isteyecek. Galatasaray'da iyi para kazanacak. Bunun tek bir yöntemi var, tek bir çözümü var: İletişim. Doğru iletişim. Bu doğru iletişimi hiç kimse yapmadı. Hiç kimse yapmadı ama. Barış tarafından simsiyah bir paylaşım. Hiç gereksiz. Ona kim ön ayak olduysa tamamen yanlış bir paylaşım.
Bugün de takıma başarı diledim.
O işte muhtemelen pişman oldu. Antrenmana çıkmamak.
Var o görüntü.
Antrenmana çıkmamanın şöyle bir büyük dezavantajı var. Bir kere çok büyük saygısızlık kendi kulübüne. Sözleşmeli olan kulübüne çok büyük saygısızlık. Ama gerçekte ne oluyor size söyleyeyim mi? Gerçekte eğer ben kafaya koymuşsam gitmeyi, Ve ne olursa olsun antrenmana çıkmıyorsam çok büyük bir etkidir ayrılmam yönünde. Yani gelen baskı, kardeşim sen antrenmanlarına çıkma ki yasal bir şey değildir aslında bu. O kadar belli et ki gitmek istediğini, bu transfer ancak o şartlarda gerçekleştirebilir gibi bir telkinle gelinmişse antrenmana çıkmamıştır. Son derece yanlış. Yani çok uzun konu, kısa keseceğim. Vaktimiz çok az. Trabzonspor maçı var. Dediğim gibi Galatasaray Kulübü'nün de yapmış olduğu açıklama çok yerli yerinde değil. Şimdi burada bir akil kişi çıkacak. Muhtemelen de Okan Hoca gibi görünüyor. Aslında ona gerek yoktu. Bak eskiden menajerlik diye bir sistem vardı. Adı menajerlikti. Sonradan futbolcu temsilciliği oldu. Sonra bir dönem şeyde FIFA'da falan şey konuşulmaya başlandı. Bunun adı arabuluculuk olsun denmeye başladı. Adı üstünde arabulucu. Bir tane insan çıkacak, akil bir insan. Hem kulübü idare edecek, hem oyuncu tarafıyla konuşacak, hem de Arabistan tarafıyla konuşacak. Eğer bu transfer olursa, ki o da 30 artı 5 milyon avroluk bir teklif, Galatasaray'a gelen teklif. Galatasaray ikna olacak 35 artı 5'e ki ben bunun üstünde bir teklifle Barış Alper'e bir daha gelinceye kanaatinde değilim bundan sonra. Avrupa'da hiç değilim. Çünkü Barış Alper bu artık. Barış Alper'in bundan sonraki sınırı yok. Bence %99'larıyla falan oynuyor. Gücüyle, kuvvetiyle, fizik kalitesiyle oynayan bir oyuncu. Öyle yeteneğiyle, oyun becerisiyle, yaratıcılığıyla oynayan bir kardeşimiz değil ama diğer tarafı o kadar dominant ki özellikle bu sezon başlangıcında gelebileceği en iyi yerde. Zaten diğer türlü de bir potansiyel olsaydı şu anda siteler falan ya da başka bir alt grubundaki Avrupa takımları çoktan bu teklifi de bulmuşlardı. Bu teklif bir daha gelmez Avrupa'dan Barış'a. Ben Galatasaray Kulübü'nün yerinde olsam biraz daha pazarlık yapar Barış Alper'i satarım. Çünkü vazo kırıldı artık. Bak Okan Hoca vazoyu bir araya getirmeye çalışıyor. Ve vazoyu bir araya getirsen ama çatlak durur olduğu yerde. O çatlak herhangi bir kötü sonuçta ki Barış'ın saç baş yaldırdığı maçlar da oldu değil mi? O maçlardan biri bir denk gelse önemli bir maçta sen taraftarın vereceği tepkiyi düşün, o kadar kolay değil. O işler yani.
Gitmesi taraftarısın yani sen.
Ben kesinlikle artık bu saatten sonra Galatasaray'ın da mutlu olabileceği bir formülle gitmesi taraftarıyım.
9 milyon avroyu da ilk kez duyduk bu arada.
Evet, 8 artı 1, 9 milyon avroluk bir teklif oyuncu yani.
Hocam senin de yorumunu alalım bu konuda.
Maça gidelim.
Nasıl?
Konuşursam şimdi 5 dakika konuşurum, ayıp olur. Trabzon maçı var, 47 geçiyor.
Hocam ben fazla mı konuştum biraz?
Yo, valla
Vallahi.
Bir iki dakika konuşalım.
güzel güzel dinledik ya.
Bir iki dakika hocam yorumunu alalım.
Abi hatalar zinciri. Her taraftan hata. Herkeste.
Nasıl çözülür peki?
Çözülmez.
Kalır mı hocam?
Kalırsa da eskisi gibi olmaz.
Gitmesi mi gerekir?
Kalırsa da eskisi gibi olmaz. Çünkü bakıyorum yani Galatasaray medyasına tamamen Barış Alper'i linç edercesine gidiyorlar.
O da yanlış. O da yanlış.
Bu da yanlış. Şimdi bir tarafta 2 kazanırken 9 kazanacak bir futbolcu. Öbür tarafta temsilciye hata yazarım. Niye yazarım? Ya kardeşim sen sözleşme imzalarken söz uçar yazı kalır. Söz uçar yazı kalır.
Çok çok kritik bir şey söylüyor hocam.
Yazılı dök. İyi niyetli bir şekilde bu para gelirse de gitme hakkımız olsun de.
Bir taraf 15-20 kazanırken Barış Alper 2'ye, ben buralarda söyledim yani zor oynar.
Ki bu
Bu işler böyledir. Ama vazoyu kırdırma yani Barış Alper de çok hatalı. Yani dün karart, bugün başarılar takımdı. Olmaz bunlar. Yani Galatasaray medyası bakıyorum ya Barış Alper'i linç ediyorlar. Kaya abinin dediği çok güzel bir laf var ya, 1 milyon euroya millet takım değiştirir ya Kaya Çilingiroğlu'nun. Yani konuşulan rakamlar bir futbolcu için 4 yıllık sözleşme 28 milyon euro yapar ya. Adamın hayatı futboldan ekmek yiyor yani bunu tercih edebilir. Ama her şeyin başında ben temsilcisine yazarım.
hocam seni desteklemek için bir şey söyleyeyim mi? Bu Barış'ın üçüncü yanlış olmasın ya da dördüncü iyileştirmesi Galatasaray takımında, bu kulübünde.
Şimdi menajer niye var?
O zaman yazacaksın bunu.
Özür dilerim.
Madem iyileştirme var,
Menajer niye var? Barış bir kere burada hatalı. Temsilci, menajer, uzlaşmacı niye var abi? Sen bu işlerden uzak dur diye var. Sen bu işlere girmeyeceksin.
hiçbir şekilde girmeyeceksin.
Nasıl çıktın, iki golünü attın, şey yaptın. Sen içeride gideceksin, antrenmanını yapacaksın. Gideceksin, şeyini yapacaksın. Senin mücadeleni temsilci yapacak. Yani vazo her taraftan çatladı, kötü.
Hocam şu anda
Baktığın zaman.
Senin siyah paylaşımını Galatasaray taraftarı görmeyecek kardeşim.
Tabii.
Hocam çok doğru söylüyor. Yani hafızalarda görünmeyecek.
Bırak onu senin şeyin yapsın.
Hafızalarda oyuncunun menajeri şey görünsün.
Tabii.
kötü görünsün ve
Kötü
Tabii.
eğer kötü
görünecekse o kötü görünsün yani eğer öyle bir
Tabii canım.
polis rolünü o üstlensin diyorsun.
şey varsa.
Öyledir abi.
Oyuncu girmeyecek yani bu işe hiçbir şekilde.
Peki.
Öyledir.
Hocam Newcastle'da Alexander Isak durumu var.
Aynısı, aynısı.
Liverpool'la Newcastle Liverpool aynısı. Yarın yine konuşuruz bu konuyu. Artık bugün Newcastle Liverpool maçı da var hatta bugün. Alan Shearer'a Lineker soruyor. Alexander Isak'la ilgili söyledikleri Alan Shearer ne dediyse Bünyamin Gezer aynısını dedi şimdi.
Ne dedi?
İşte bu söz futbolcu da dedi, sözleşmeye dedi, yazacaksın kardeşim.
Tabii abi.
Söz de olmaz dedi.
Ya yarın.
Alexander Isak sözü almış ya, sözü aldığı kişi şu an kulüpte çalışmıyor.
Ya Arda Güler kardeşim gider miydi ya?
Evet.
Yazılı vardı işte 15 milyon euro, ikna edemedin
17,5.
Ki o bile
abi.
Evet.
Kötü olmadan gitti.
iyileştirildi. O bile iyileştirildi hocam.
Sen de koy oraya 20 milyon euro getirir gider maddesini koy.
Öyle imzala.
25 milyon euroyu koy. Ondan sonra de ki kardeşim 25 milyon euro getirdik. 30 getirirsen hala Galatasaray'a biz 30 getirdik de. 35 de. Ama 25'i bir koy oraya abi.
Öbürü de olur da yarının konusu. Bu bugünün konusu.
Yarın konuşalım. Trabzonspor hesap.com.